Günaydın. Günün her saatinde nereden izliyorsanız daha doğrusu. Vlogu buradan başlatmak istedim. Bugün Salı 24 Haziran ve çünkü Ikea'dan ürünlerimiz gelecek. Dün mesaj geldi. Akşam 5 ile 7 arası. Hani İbo evdeyken olmasını çok istemiştim. Çünkü 34 parça tahtayı, <laughs> hepsi tahta ve sadece cam kapakları aç. Nasıl altından kalkacağız bilmiyorum. Muhtemelen hafta sonu dahil, cumartesi ya da pazar olmak üzere bitiririz bu işi inşallah. Bilmiyorum. Gözümde de büyüyor. Yani şu hafta geçsin gitsin, her şey hallolsun ve yerli yerine ulaşsın. Neyse, çok güneşte kaldım. Ben şimdi yürüyeyim biraz. Oturacağım biraz, kitap okuyacağım. Bir çay ya da kahve içerim. Oradan da bakarım, bir yürürüm şöyle, BİM'e falan uğrarım. Migros'a girerim. Oradan ya yürüyerek ya dolmuşla eve giderim. Çünkü artık evde bekleyen bir oğlum var. <laughs> Acıkınca beni isteyecek. Ona da ekmek falan bir şeyler alayım. Öyle, görüşürüz. Saat 5'e geliyor ve ben yürüyüş bile doğru dürüst yapamadan eve geldim. Biraz da zor attım kendime ve çok kötü oldum. Sanırım regli dönemine <laughs> girdiğim için bugün biraz hem mental olarak hem fiziksel olarak biraz kötü hissettim. Hemen attım kendime ve geldiğimden beri de böyle yatıyorum. Ne çamaşır topladım ne yatağı topladım, hiçbir şey yapmadım. İbo'ya da rica ettim, çıkabilirsen bir yarım saat bir saat erken gel çünkü Ikea 5 ile 7 arası geleceğiz dediği için o geldiğinde en azından sen evde ol dedim yani. Bilmiyorum, <laughs> şu an birisine sarılıp ağlayasım var, kötü hissediyorum, neyse. Çok burayı uzatmayacağım. Çok sevmem böyle şeyleri paylaşmayı, kimsenin enerjisini düşürmeyi. İnşallah bir sonraki açılışımda şey yapmış oluruz. Koliler, paketler gelmiş olur. Ve bir an önce de yerleştirilmiş olur.
Şu gardırobı yapın da bir şey olsun. İçine bir koyun artık.
Bitmiyordu, bitmiyordu, bitmiyordu.
Ne ya?
Gardırop. Daha gardırop bitmedi bu. Saçma sapan bir şekilde inanılmaz bir <laughs> çikolata krizim tuttu. Yani daha dedim yakalanmadan rahat bir şekilde atlatacağım dedim ama mümkün değil. Şu an saat yani 10'a 9'a geliyor ve sipariş verdim. Gerçekten bir de Medcezir bataklığına düşmüş olabilirim. Neyse İbo da gelsin şunu yiyelim. <laughs> Ortak çağırıyorum kendim, hepsini bitiremem zaten de. Yani gardırop da bitmek üzere bakalım. Hadi bana afiyet olsun. Evet. Son yani içi daha tam bitmedi. Sağ tarafı kaldı ama dış görünüşü bu şekilde. De şu tarafa mı yanaştırsak karar veremedik bakalım. En son bakacağız artık bittikten sonra.
Günaydın. Ertesi günden. Birazcık dertleşeceğim. <laughs> Yani şu an böyle ağlamamak için zor tutuyorum kendimi. Gece 12'ye geliyordu İbo, gardırobı bitirdi. Bitirdik. Ben de yardım ettim yani. İçi rafları falan biraz uğraştırdı tabii haliyle. Bir de yani mekanizmayı çözmeye çalışmak, sistemi çözmeye çalışmak. Hani zor değildi ama uğraştırdı. Yavrum kıyamam. Saat 7'de geldi zaten. Ondan sonra bir başladık. Biraz dinlene dinlene, biraz çöze çöze. Saat işte 11.30 falan gibiydi. Bitti gardırop. Yatağı toplayınca son halini <laughs> gösteririm şu an çünkü yataktan ayrı göstermem mümkün değil. Kalktım. Şu an saat kaç? 8.46 ama yani İbo giderken uyandım ama gözümü açamadım. Ya şu an yani cumartesi günü alışveriş yaparken başım ağrıyordu. Regl olmak üzereydim. Pazartesi oldum. Hatta pazartesi oldum. Ve şu an o kadar kötü bir ruh halindeyim ki neden bu ay böyle oldum anlamıyorum. Dokunsa alacak. Anlamıyorum demeyeyim, anlıyorum aslında, çözdüm. Şu an taşınma zamanındaki böyle o yani o evi toplama, yani şöyle söyleyeyim, hayatta en tahammül edemediğim şey yani yüzlük bir liste hazırla deseniz, adı gelmedi aklıma. Yani birinci sırada dağınıklık olur. Yani tahammül edemem. Çünkü ben bu evi gerçekten biz cuma günü taşındık. Cumartesi, pazar İbo ile büyük şeyleri yapmaya çalıştık tabii. Ama ben cumaya geldiğimizde evi neredeyse %95'ini bitirmiştim. Kolileri açmıştım. Çünkü gerçekten dağınıklığa tahammül edemiyorum. Ve yani kafamda onu bitirmiştim. Heh, tamam yerleştim artık. Yani sadece temizlikle işim olur bu saatten sonra diye. Şu an dağınıklık yani her oda. Yani hani sadece bir yer yerleşecek ve dağınık değil, her oda. Yani şu kitaplık boşalacak, benim odama gidecek. Oradaki kitaplık boşalacak, defterlerimin olduğu nereye gidecek bilmiyorum. Bu kravatlık buradan çıkacak, bu kitaplıklar boşalacak. Akşam muhtemelen bu kitaplığı yapacak ve karyolaya girişecek.
Onları hazırlamaya çalışacağım ki hani oda rahat olsun. Gardırobı yerleştireceğim. Gardırobı yerleştirdikten sonra çocuk odasındaki gardılopla karyola yer değişecek ki odanın şeyi açılsın. Yani küçük tuvalet boşaltılacak, oraya işte derin dondurucuyla gardırop yaptığım kitaplığı koyup orayı böyle bir ardiye gibi fazlalıkları, takım taklalıkları ıvır zıvırı koyduğumuz bir yer yapmaya çalışacağız. Yani şu an evde mutfak dışında yani mutfaktan da dolap çıkacak. Onun dışında el sürülmeyecek hiçbir yer yok. Toplanmayacak hiçbir yer yok. Yani gardırobu bugün bitireceğim. Normalde böyle şeyleri şu an mesela normal bir insan hani ve YouTuber bir insan ne yapar? Kitaplığını yerleştirirken atıyorum boşaltırken, yerleştirirken, düzenlerken kamerayı açar, vlog çeker ve hani zevklidir bu, zevkini yapar. Ben bunu yapamıyorum arkadaş, yapamıyorum ben. Yani bunları hızlıca boşaltıp, hızlıca yerleştirip, düzenleyip bitirmem lazım. Bu huyumu bırakamadım. Bundan çok muzdaribim, çok rahatsızım. Bazen etrafımdakileri de rahatsız edebiliyorum. Oğlan işte dün gece arkadaşında kaldı. PlayStation oynayacağız dedi. Eğer geç kalırsam o saatten sonra gelmem dedi. İyi annem dedim. Yani o gelince eğer uyumam derse ki, çünkü uyursa da gece uykusu mahvolacak. Gel diyeceğim, yardım et. O gelene kadar şu şeyleri bitirmeye çalışacağım. Gardırobı bitirmeye çalışacağım elimden geldiğince. Çünkü çocukların gardırobunda gasp ettiğimiz için. Şimdi gelen oğlanın valizini falan açtık, öyle kaldı. Yani gerçekten şöyle belki utanmazsam yüzeysel olarak bir göstereceğim evin halini. Gerçekten. O yüzden çok sinirlerim bozuk. Muhtemelen bu ayki bu düşüşümün, depresyonumun sebebi regli değil, İşten kaçma. Yani dediğim gibi taşınma o anki şeyine geri döndüm. O çünkü benim için çok kötüydü. Gerçekten toparlanamadım. Çünkü taşındım, iş bitti ama ben 3 ay hala yani 2 ay en az ne kitaba el sürebildim, ne ders çalışabildim, ne bir şey yapabildim. Kendime gelemedim. O psikoloji de beni inanılmaz etkiliyor. Yani ben dediğim gibi dağınıklığa tahammül edemiyorum yani. Bilmiyorum. Çok rahatsız ediyor. Öyle böyle değil yani. Şu an böyle Allah'ım ne oldu sihirli annemdeki gibi olsak diyorum. Saçma sapan <laughs> şeyler diliyorum. Bilmiyorum. Gelin şöyle bir size utanmayacağım ve göstereceğim. Hani hem zaten bir ne demek istediğimi az buçuk anlarsınız. Hem de görürsünüz son halini. Yani şu anki halini. Siz muhtemelen video bittiğinde son hallerini görmüş olacaksınız. Çok şanslısınız. Ufak tefek yerleştirirken çekmeye çalışacağım ama yani ben böyle hani bir kurulduğunu, bir dağınıklığını, bir de yerleşmiş halini göstermeyi seviyorum. Yerleştirirken ne kitaplık olsun ne gardırop olsun Çok sevmiyorum. Yapamıyorum da zaten çünkü bir an önce hışımla o işi halledeyim diye koşturuyorum, kendimi parçalıyorum ve bitsin diye. Hani sadece bugün keşke böyle keyifli keyifli gardırop olsaydı. Yani çok şükür aldım, eksiklerimi aldım, çok büyük kalemler aldım yani. Gardırobumun kapakları, yeni aldığım gardırobı kapaksız aldım. Çünkü ona yarım kapak alabilirim. Bilmiyorum, bir kullanayım bakayım. Gardırobumuzun şekli çok hoş. Yani seçtiğim ürünler, şöyle <laughs> söyleyeyim. Allah'ım daldan dala oluyor biraz ama kusura bakmayın. 25 yıllık evliyim. Yani 25. yılıma girdim Mayıs'ta. Ve evli, yani 17 yaşında evlenip 18-19 yaşında eve çıktık biz. Askerden geldi vesaire ve neredeyse hayatımda hiçbir zaman hiçbir mobilyamı, hiçbir eşyamı böyle gönül rahatlığıyla ne maddi açıdan ne kimse karışmadan ne kimse bir şey alamadım. Hani ya işte çocuklar var, kirlenir, şöyle bir şey alma. Şu kravatlık mesela benim yatak odamda ve bu koyu renk aldım yani ne akla hizmet bilmiyorum. O an demek ki o yaşın verdiği şeyle çok da seçeneğim yoktu açıkçası. Neyse nihayet ki bu buzdolabı ve fırınımı alırken bu şeyi kırdım. Gönlümce istediğim marka, istediğim model, istediğim renk almaya başladım. Sonra koltuk, yani bu işte koltuk takımı alınmalı, ona uygun halı alınmalı. Bu klişeleri kırdım. Hayır abi, ben iki renk farklı koltuk, rahatlık istiyorum, konfor istiyorum bu saatten sonra. Onu aldım, koltuğumu aldım tekli, kitaplıklarımı aldım ve şimdi de gönlüme göre tabii ki gardırobamı seçtim. Hani para ikinci aşamadaydı ya da ne bileyim işte çocuklar var ikinci, yani hiçbir aşamada değildi ya da işte beyaz kirlenir hiçbir aşamada değildi. Hayır, ben bunu istiyorum, gönlüm bunu çekiyor, bunu kullanmak istiyorum deyip aldım. Ondan sonra işte karyolayı keza öyle. Yıllardır istediğim bir şeydi. Şimdi sahip oldum. Odanın hayalini kurdukça bile mutlu oluyorum. Kitaplıklarım keza öyle. Yani o da yıllardır istediğim şeylerdi ve şimdi sahip oldum. Çok mutluyum. Kesinlikle nankörlük yaptığım ya da sadece şu anki dağınıklık ve buna gücümün olmaması, olmadığını hissetmem. Başlayınca gerisi gelecek biliyorum. Normalde akşam, yani şu tipime bakar mısınız? Yani akşam duşa girmeden asla yatmam diyordum ama zıbarmış kalmışım yorgunluktan. Sabah yani bilmiyorum şu an mı duşa gireyim, gardırobı biraz halledip öyle mi gireyim? Çünkü aklım hep dün, ben yemek bile yemem yani iş yaparken, ortalık toplarken. <sighs> Lütfen bir an önce bitsin. Yani bu akşam, yani dediğim gibi sadece tek işim gardırobı yerleştirmek değil. Odamı boşaltmak olacak. Çünkü oradaki kitaplıklar çıkacak, raflar çıkacak, tekli koltuk çıkacak, o turuncu saçma çekmece çıkacak. Yani ona da nankörlük yapmayayım. Çok işimi gördü yıllardır ama onu balkona atacağız. Eğer işimize yaramazsa komple atacağız. Onlar boşalacak. Yani ki akşam İbo orada kol çekyatı divanı yapabilsin. Neyse işte adı. Onu yapabilsin.
Dediğim gibi kitaplıklar değişecek. Benim defterler bu kitapla gelecek falan filan. Çok iş var yani ve inanılmaz gözümde büyüyor. <laughs> Keşke şöyle bir 3-5 tane yardımcım olsa gelse. Ya ben yardımcıyla da yapamıyorum. Sadece böyle işte taşıma etme şeylerini Cankut'u çağıracağım. Oğlum gel işte şu kitapları boşaltalım deyip burayı açacağım ki kitaplık hemen kurulduğunda takabilelim. Bakalım nasıl olacak. İnşallah hayal ettiğim gibi olur. Çok güzel olur. Hadi gelin size şöyle evi bir göstereyim. Bir tek salonda bir şey yok. O yüzden yaşam alanım burası olacak. Zaten genelde burası da oralara kaçmak istemedim, görmek istemediğim zaman buralarda soluk alacağım ama muhtemelen bitirmeden de oturmayacağım. Hadi gelin bakalım evin haline. Şöyle ara yerden başlayalım. Can kutumuz geldi. Gene ethernet kablomuz oyun oynayabilsin diye. Yani görüyorsunuz değil mi? Bu karyolanın malzemeleri. Bu da kitaplığın malzemeleri. Evet, odayı şöyle göstereyim. Gerçekten her yer her yerde. Bu kitaplık boşalacak. Öbür kitaplık buraya gelecek. Masa biraz daha gidecek. Buraya divan gelecek. Bu çıkacak. Bunlar çıkacak. <sighs> Çok ama çok. Yani tekli koltuk çıkacak. Nereye gidecek hiçbir fikrim yok. Gerçekten çok sinir bozucu bir durum. Oğlanın odasını göstereyim. Evet. Bu yani gardırop, onların çöktüğümüz gardırobı. <laughs> Masası. Bu gardırop karşıya geçecek. Bu yatak buraya geçecek ve yani hem kullanım alanı açılacak hem orada priz falan var, daha rahat kullanacak. Yani yatak odasını çok göstermek istemiyorum. Gerçekten berbat bir halde. Şöyle karyola ne ya? Gardırobun son hali çok güzel oldu. Yani çektiğimiz her şeye değdi desem yeri var. Kulplarını takınca özellikle müthiş oldu. Şuradan ışık girse iyi değil mi? Evet. Yani artık çekmecemiz var. <laughs> Ya şu yeni mobilya kokusuna bayılıyorum. Sepetim var. Buraya muhtemelen spor kıyafetlerimi vesaire koyacağım. Bakalım. Diğer tarafı da göstereyim şöyle. Şu araya kitaplık, o beyaz küçük kitaplıkları koyabilirim. Bakayım bir ölçeyim olursa. Burasını güzel değerlendirmeyi düşünüyorum. Burası da altı askılık. Yukarısı raf. Şu kapağın arkasına da bir şey yapmamız lazım ki duvara zarar vermesin. Böyle. Şu güzel oldu bence. İbo'ya dedim hani birleştirmeyelim, sonra rahatsız olursak birleştiririz diye.
Bunu böyle yaptık, çok güzel oldu. Hoşumuza gitti, bayıldık. Dediğim gibi şu araya o iki küçük kitaplığı koyabiliriz bakalım. Şunları şöyle bir karşıya geçireyim. Önce bir gidip kantaron yağımı içeyim. Kendime gideyim. Sonra bismillah diyelim, başlayalım bakalım. Mutfağın da hatırı sayılır ha yani. Sadece dün yaptığım en güzel şey ocağımı silmek oldu. Mük. Ama gel gör ki bulaşık makinesi beni bekler. Ah, hayat <laughs> yani şu an yok olmak istiyorum ortadan, her şey düzelince dönmek istiyorum. Allah'ım lütfen yardım et. Son halimiz bu şekilde. Şöyle gruplandırdım. Ondan sonrası ya daha çocukların odasında gardıropta var bir şeyler. Spor kıyafetler falan, daha ziyade sivitler. Önce bir kafamda nasıl yerleştireceğimi bir düşüneyim. İbo'nun tarafı neredeyse tamam sayılır. Yani askılık olarak. Öyle. Karnım çok acıktı. Biraz bir şeyler bulup yemeye çalışacağım. Sonra devam edeceğim. Bakalım. Güzel bir menemen yapmaya karar verdim. <laughs> Medcezir eşliğinde. Biraz yiyip güç toplayayım. İnanın o kadar halim yok ki. Şunu da yeni aldım A101'den. Küçüğü, büyüğü de vardı aslında. Migros'ta istiyordum ama denk gelmedi. Şu sprey. Dikkat ediyoruz ya güya. Bakalım. Valla şu an böyle her şeyi bırakıp kaçasım var. Çok zor bir durumdayım. Allah yardımcım olsun. Aç bakalım İbrahim Usta. Böyle bir tanesini açtık. İki tane ikincisini açıyoruz. Sanırım kulpları içinde yok. Bir de ona canım sıkıldı. Şimdi sinirim bozuldu. Gardırop alırken oradaki eleman uyarmıştı ama kitaplığı alır.
Uyarmadı.
Uyardı dedi ya kulpları alın diye giderken.
Ha, gardıloptaki.
Gardırop uyardı ama kitaplıktaki uyarmadı kulplarınızı alın diye. Ah, çok sinirlendim şu an. Neyse. Neyse, sinirlenmek yok. İşte keşke kitaplığı güzel düzenleyip sadece son iş kitapları, kapakları takmak olsaydı ama maalesef. 3 tane mi var?
4.
Dördüncü nerede?
Cebimde.
Ya dalga geçme, nerede hakikaten?
<laughs> Burada işte. 1, 2, 3, 4.
Ha, alta kaçmış o, korktum. Ondan mı dedim, ondan biz alacaktık. İnşallah gidip dördüncüsünü kendisi alıyor. Of.
Yok yok.
Yok değil mi?
Şu ne?
Maymun.
İbo?
Ne?
Şu ne? Bir tane var zaten olsa bile. Ha bir tane zaten değil mi?
Vallahi gülüm deliği yok. Bundan tutulup açılıyorsa bir şey diyemiyorum.
Ve ben kulptan başka bir şey olabilir mi?
Bakarız.
O geçen çıktığında hiç böyle bir şey çıkmış mı kitaplı yaptığında? İbo. Kitaplı yaptığında böyle bir parça çıkmıyor. İnşallah budur ya.
Kitaplık değil ki kapak bu ya.
Tamam işte kitaplıkta çıkmıyorsa kapakta çıkıyorsa bu demek ki. Ha.
Bakacağız. Göreceğiz.
Ne olabilir ki zaten bu?
Bakacağız. Kulbu.
Kulbu mu? Aha şu. <laughs> Tanıdım. Nerede olsa tanırım. Var mı?
Şu delikten del diyor.
Evet bana da o delik gibi geldi de şimdi bilmişlik taslayayım diye söylemedim.
Tek tak. Tek tak diyor.
Aha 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 bak.
Gördün mü?
Huu! <laughs> Ay sevindim şu an. İbo zaten raf almadığımıza çok kızgınım. Ya normalde biz bunlara iki tane raf almıştık. İkişer tane ekstra. Şu altı sıkıştırmıştık. Şimdi bunda hiç raf olmayacak. Yani sadece 1, 2, 3, 4, 4 tane mi raf olacak?
Hı hı.
1, 2, 3, 4, 5, 6 var. Ana! 1, 2, 3, 4 tane mi olacak?
Hı hı.
Of! Neyse, neyse sakin ol Esra. Sakin ol. Şu hale bakar mısınız? Medcezir devam. İçeriye götürdüm. Burayı boşalttım. Benim odayı biraz boşalttım falan. Böyle. Mutlu musun? <laughs>
<laughs>
Keşke bütün iş bu kadar olsa değil mi İbo?
Yani.
Neyse biz şunları takalım sonra. İbo karyolayı kurarken ben de bunları... Konuşuyorum ama burada.
İş yapıyoruz.
Konuşuyorum ama burada.
İş yapıyoruz Esra.
Ben de iş yapıyorum.
Ben de iş yapıyorum.
Ben saçını başını yolarım <laughs> seni. Ay şu an saç saça baş başa kavga etmek istiyorum. Ay bütün sorunlarım çözülecekmiş gibi geliyor. Tişörtünü göstersene. <laughs> Yerim seni. Neyse hadi biz kuralım sonra görüşürüz tekrar. Evet kitaplığımız da bitti. Maalesef an itibariyle bir tane raf almayı ekstra unuttuğumuz için ki zaten kitaplar yetmediği için yer almıştık ama raf almayı unuttuğumuz için İbo haftaya İzmir'e gidecekmiş için alırım ben dedim. Bakalım ortalık böyle kaldı. Allah'ım sen yardım et. Zemin eğri olmasından mütevellit. Kapak da biraz eğri oldu. Neyse neyse sinirlenmiyoruz. İbo şimdi koltuğa başladı. Şöyle göstereyim.
Çok iş var, çok çok. Bakalım. Neyse biz bir yarılayalım, ortaya çıkaralım. Tekrar göstereyim. Ertesi gün ve dağınık bir günden tekrar merhaba. Dün gece İbo kitaplığı bitirdi biliyorsunuz. Yani bunu buraya getirdim ama nereye koyacağıma karar vermedim. Öbür kitaplığı içeri götürdüm. Bunlar burada böyle. Ortalık gerçekten çok berbat. Çok berbat. Karyolayı kurduk. Ama yatağı almadığı için tam bitmedi. Çekmeceleri gece geç saate kaldığı için matkap sesi olmasın diye yapamadık. Bunu buraya getirdim bakalım. Defterlerim, dosyalarım, kitaplarım buna daha rahat sığıyor. Sanırım bir tane daha kitaplığa ihtiyacım olacak. Başka türlü olmayacak. Yatak odasını göstereyim size. Dün onu da göstermedim sanıyorum. Oğlan valizini yerleştirmedi daha. Şöyle yaptım. Şöyle. Çok güzel oldu. Çok hoşuma gitti. Burada da yer var. Buraya da gelecek bazı kitaplar var ama. Of, bilmiyorum, kafam çok karışık. Her yerde Ikea malzemeleri, her yerde vida, her yerde sepet, her yerde defter, kitap. Of. Bilmiyorum, bir tane daha kitaplık alacağız galiba. Sanırım şuraya bir tane daha kitaplık alırsak her şey yoluna girer diye düşünüyorum. Yerdeki kitaplıklar. Bunlardan ayıklayacaklarım, Sıla'ya götüreceklerim var. Bunun hepsini yani şu ikisi almayacak muhtemelen. Burası doldu. Bir şurada bir tık boşluk var ama orası da çok bir şey almayacak zaten. Şöyle yan yatırmaya çalıştım. Biraz daha yer alsın diye ama emin değilim. Şu üstte sadece kutuları koydum. Onlar da toz olursa çok da önemli değil. Kitabın içine işlemiyor. Biyografileri buraya koydum. Normalde en alta koyacaktım ama en altlar olduğu için sığmadı. Belki ayarlatırım onu, bir tık yükseltirim bu, bilmiyorum. İşte dediğim gibi bu haftaya gidecek bir raf alacak. Şunu belki yukarı çıkartırız. Bilmiyorum yani. Bilmiyorum, haftaya gittiğinde ikna edebilirsem bir kitaplık daha aldırtırım belki. Onu yani maksimum 40-45 dakikada kuruyor, hallediyor. Yani şu kravatlığı buraya çektim. Bu burada olmayacak. Yani şu çiçekle şu çiçeği yan yana koyup oraya sehpa koyabilirim. Bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum yani. Sıcak bir taraftan, her şey bir taraftan. Üf, dağınıklık. Neyse, neyse, moral bozmak yok, halledeceğiz. Ta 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 tam, işte evimizin son halini gösterebilirim. Buralarda çok bir değişiklik yok. Şöyle uzaktan bir göstereyim.
Evet. Bu köşe yine aynı. Canıma tam. Kravatlığı buraya aldım. Çiçekleri böyle yaptım. Burada bir değişiklik yok. Koltuğumuz ve canım kitaplıklarım. Evet. Yani buraya raf gelecek inşallah, bu hafta gelir, bilmiyorum. İbo giderse İzmir'e. Evet. Bundan sonra yani detaylı bakarız isterseniz. Şöyle bir uzaktan çekeyim. Buraya daha ziyade ikinci el kitapları ve psikoloji kitaplarını koymayı tercih ettim. Şunları ya atacağım ya satacağım. Yani ya Sıla'ya götüreceğim ya bakalım. Yani ben okudum zaten. Cankut da eğer ben okumam dersen götüreceğim. Zaten yarısını okumuş. Kalanları da çok işime yaramayacak. Burayı da böyle düzenledim. Çok azıcık bir yerimiz kaldı ve burası da camlı kapaklıklı kitaplıklarımız. Evet. Yani İbo diyor şu bir tane daha raf alayım. Bunlara birer tane daha alalım. Aşağıyı nasıl 3'e böldük? Burayı da istersen 3'e bölelim. Hani 2 raf var ya. 3 yapalım. Biraz daha yer açılsın diyor. Bakalım belki öyle yaparız. Yani 1, 2, 3. 3 ya da 4 tane daha raf gerekebilir. Evet. Üstte hani sadece kutuları koydum. Toz olması ya da yıpranması zor olan. Biyografileri de şöyle aldım. Bilmiyorum, belki buna da kapak alabiliriz ya da almayız. Bilmiyorum. Ama zamanla şuraya bir tane daha alınıp daha rahatlayacak, onu biliyorum. Ondan sonra belki onlara da kapak alıp çok şahane bir kitaplık yapabiliriz. Gelelim benim odama. Ta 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 tam. İşte burası da benim odam. Şöyle bir göstereyim. Evet. Yastığımız 2 gün sonra gelecek. O yüzden ben videoyu daha fazla bekletmemek adına, yatağımız pardon, çekeyim dedim. Şuraya idareten şöyle minderlerimi koydum. Yer yatağını <laughs> koydum. Böyle oldu. Yastıklarımı hallettim cumartesi günü. 65-65 astar diktirip içine boncuk el koydurdum. Ve güzel oldu. İnşallah yatağımız gelince daha da güzel olacak. Masamda bir değişiklik yok. Çalışmaya hazır bir şekilde bekliyor. Kitaplığımı buraya koydum. Yerleştirdim. İşte şu atılacak, satılacak kitapların bir kısmı. Şöyle göstereyim. İngilizce kitaplarım, Metis ajandalarım, açılmamış defterlerim, defterlerim, defterlerim.
Buraya da bu dörtlü rafımı koydum. Da yine defterlerim, mumlarım vesaire. Bunlar <laughs> zaten tahtamı koydum. Böyle. Son yatak odasını da göstereyim. Tatatam, burası da yatak odamız. Son hali. Kitaplık çok güzel oldu. Benim bu sehpayı buraya getirdim. Üstüne koydum. Bakalım. Etajer alınca hallederiz belki. <laughs> Abajuru da oraya koydum ama kaldırma ihtimalim yüksek. Şimdilik böyle kullanmaya karar verdik ayrı ayrı. Bence çok güzel oldu. Etajer yerine başucumda sehpam. O da kalkacak oradan inşallah etajer alır almaz. Koltuğum vesaire. Burada da çok fazla değişiklik yok. Bence çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Çok içime sindi. Yani iyi ki de beyaz almışız. Renk konusunda biraz kararsız kalmıştık ama iyi ki beyaz almışız. Evet, burayı da göstermek isterim. Çünkü burada da bir değişiklik yaptık. Göstermiştim size kötü halini, karmaşık halini. Yatağı normalde karşıya alacaktım. Gardırobı buraya alacaktım çalışma masasını ama böyle çevirince baktık çok kapatmadı girişi falan. Gayet güzel oldu. Bence kafidir. İnşaat sesi yine geliyor. O yüzden kısa keseceğim. Yatağımızı böyle koyduk. Gardırobumuzu böyle koyduk. Valizimiz 3 aylığına burada. Bilgisayarımız ve bilimum oğlucumun odası. Şimdilik bilgisayarıma veda ediyorum. <laughs> Cankut gidince bana kalacak. Evet. Böyleydi.